Yol, geçmişin izlerine dönemeyecek kadar katılaştığında, yolculuk da bitiyor. Pek çokları bu telafi edilemez yenilginin ağırlığından kurtulmak için kendilerine bir müze kurmaya girişir. Çocukluk ve gençlik müzesi. Bu kötü girişim katı olanı daha da katılaştırır ve geçmişi kötü bir çeviriye dönüştürür. Oysa ben kendime bu hazzı yaşatmamaya kararlıydım. Geçmişime giden yolların üzerine kalın bir şerit çektim. Emlak ofislerinin, benzin fiyatlarının, oy sandıklarının, köprü geçiş ücretlerinin, orta yaş kadınların göstermelik nazlarının, kargodan kitap siparişlerinin, bankamatiklerin, çok satan kitapların ortasında geçmişine uğramayan bir adam var ettim kendime. Taşınmaz olanı taşıma gafletine düşmedim. Tam tersine yenilgimin tadını çıkardım uzunca bir zaman. Tıpkı çıktığım yolculuklar gibi görüştüğüm insanların sayısını da seyrelttikçe seyrelttim. Kendimle kendim arasında gidip gelen bir yol açtım. Günler niçin uzadığını, niçin kıvrıldığını bilmediğim bir sarmaşık gibi dolanıp durdu boynuma. Dünya, bensiz de dünyaydı. Darılmadım.